Selamun Aleyküm. 19 Ekim'de dünyada ve Türkiye'de neler yaşandı? Tarihte bugün hangi gelişmeler oldu? Hep birlikte bakalım. 19 Ekim 1951. İngiliz askerleri Süveyş Kanalı'nı ele geçirdi. İngiltere'nin attığı bu adım işgalci Siyonistlere açık bir askeri destekti. Mısır'ın Süveyş Kanalı'nı işgal aleyhine kullanması engellenmek isteniyor ve bu konuda Mısır'ın fazla ileri gitmemesi için gözdağı veriliyordu. 1960 6-7 Eylül olayları ile ilgili dava başladı. 6-7 Eylül 1955'te basın yoluyla Mustafa Kemal'in Selanik'teki evinin yakılıp tahrip edildiği yaygarası kopartılarak galeyana getirilen halk, İstanbul'da yaşayan başta Rumlar olmak üzere azınlıklara yönelik tahrip ve yağma hareketine girişmiş, birçok öldürme ve yaralama olayı gerçekleştirilmişti. 1962 Mecliste Toplantı ve Gösteri Yürüyüşleri Kanunu kabul edildi. Bu kanunla Avrupa'da olduğu gibi mitingler ve yürüyüşler ile izin dahilinde protesto gösterileri yapılabilecekti. Ama hiçbir zaman Avrupa standartlarında bir özgürlük ortamı pratize edilememiş ve birçok kanunda olduğu gibi bu kanunda kağıt üzerinde kalmıştır. 1996 Çeçenistan'la Rusya arasında varılan antlaşma uyarınca Aslan Maşadov, Çeçenistan Devlet Başkanı oldu. Sonraları Rusya anlaşmanın aleyhinde olduğunu değerlendirmiş ve Çeçenistan'a tekrar savaş açmıştı. Rusya savaş yılları boyunca en kirli taktikleri ve uluslararası terör yöntemini de kullanarak Çeçenlere karşı soykırım uygulamış, Aslan Maşadov, Zelimhan Yandarbiyev, Şamil Basayev ve daha birçok Çeçen lidere içeride ve dışarıda suikastler düzenlemiştir. 2003 Bosna Hersek'in kurtuluş mücadelesi önderi Aliya İzzetbegoviç, Saraybosna'da vefat etti. Aliya, mücadelesi ve siyasi kararlılığı nedeniyle tüm Müslümanların kalbinde taht kurmuştu. 1992-1995 Bosna Savaşı'nda kilit rol oynamış olan Aliya İzzetbegoviç, Sırp katliamında halkı için yaptığı fedakarlıklar ve mütevazı yaşamıyla tam anlamıyla bir örnek şahsiyet olduğunu dünyaya kanıtlamıştı.
Bosna Hersek 20. yüzyılın sonuna yaklaşırken Avrupa'nın göbeğinde unutulmaz bir vahşete tanıklık etmişti. İzzet Begoviç, savaşın ardından Bosna Hersek'in Yugoslavya'dan bağımsızlığını kazanmasında büyük bir rol üstlenmiş ve Batı dünyasıyla İslam ülkelerinin desteğini kazanmıştı. Kasım 1990'da ikinci tur seçimlerde %44 oyla Bosna Hersek'in ilk devlet başkanı seçilen İzzet Begoviç, bu görevi 2000 yılındaki üçlü devlet başkanlığı dönemine kadar sürdürdü. 2013. Demokratikleşme paketinin ardından Kürtçe kamu kurumlarında kullanılmaya başlandı.